Bu çocukların niye öldürüldükleri size sorulduğu zaman. Ramazan ayı gelince T V kanallarına pek çok ilahiyatçı, diyanet görevlisi, vaiz ve benzeri gibi sahası din olan pek çok kişi davet edilirler. Kendilerine sorular sorulur, onlar da cevaplamaya çalışırlar. Sahabenin, Hazreti Ali'nin, Mevlana'nın nasıl oruç tuttukları sorulur, onlar da anlatırlar. Geçmiş zaman Ramazanları anlatılır. Enderun teravihinden bahsedilir. İftar çadırlarına canlı bağlantılar yapılır vesaire. Aklı başında ciddi ilim adamları da yer alır bu programlarda, bir adamını bulup kendini ekranlara çıkarttıran şovmenler de. Dost acı söyler. Dostlar kendimizi kandırmayalım. Bu din algısı ve sunumunun toplumda bir karşılığı kalmadı maalesef. Tesiri de yok. Hatta yanlış temsilden dolayı negatif tesiri bile var. Kriminal sosyoloji diye bir ilim dalı var. Yani suçların işleniş şekillerine göre toplumsal analiz yapar. Kriminal psikoloji diye diğer bir sahaysa suçlunun hangi psikopatolojik halle bunu gerçekleştirdiğini araştırır. Bunların elde ettikleri sonuçlara göre siz de söz konusu toplumun değerler hiyerarşisini, insana, hayata, diğer canlılara ve kutsala yönelik tavır alışlarını anlarsınız. Hatta bunlara bağlı olarak incelik, nezaket, hoşgörü gibi yüksek medeniyet kriterlerini dahi tespit eden yaklaşımlar var. Artık gelişmişlik endeksleri salt ekonomik parametrelere bakmakla yetinmeyip, bunun gibi pek çok seviye faktörü ölçümlerini de değerlendirmeye tabi tutmaktadır. Hatta turizm stratejilerini belirleyen kuruluşlar gidilecek ülkelerin bu seviyelerini belirtip yönlendirmeler yapmaktadırlar. Hasılı meselenin çok fazla boyutu bulunmaktadır. Ramazan ayında kendimce bir medya taraması yapayım istedim ve yukarıdaki bu bilimsel araçları kullanarak bir analiz yapmaya çalıştım. Ürktüm dostlar. Bizler T V kanallarında vaaz edip edip dururken toplumda neler olup bitiyordu biliyor musunuz? Ödemiş'te bir kadın fidye almak için kaçırdığı gül gibi bir küçük kızı kafasını parçalayarak öldürdü. Birkaç gün sonra az ileride İzmir'de yaşlı iki karı koca sahur vakti hunharca katledildiler. Daha önceki günlerde Bolu'da iki otobüs muavini bir özürlü erkek vatandaşı kaçırdılar, tecavüz ettiler, işkence ettiler, üzerinde sigara söndürdüler, sonra da vahşice katledip cesedini ormana attılar. Şu mübarek günde vicdanınız el vermiyorsa, şimdi aktaracağım o haberin devamını lütfen okumayınız. Gidiniz, secdede ağlayınız. Çocuklarınıza da okutmayınız. Okuyacak olanlardan da peşinen özür dilerim. Ama gazetelerde yer aldı bir kere. O masumu vahşice katleden iki katilden birisi olaydan tam on yedi gün sonra tekrar ormana giderek cesede bir kere daha tecavüz etti.
Dostlar, içinizden birisi bana bunu izah edebilir mi acaba? Öldürülüp bir kenara atılan kadınlar, çöp bidonlarından toplanan kürtaj parçaları, tecavüze uğrayan küçük çocuklar, üstelik bazıları dini kuruluşlarda, yine tecavüze uğrayan hayvanlar, pompalı tüfekle öldürülen yunuslar vesaire. Bu naklettiklerim sadece bir ay içerisinde. O da mübarek Ramazan ayı içerisinde gazete haberlerinden yaptığım araştırmanın sonuçları. Tabii ki bu haberler ön sayfayı tamamıyla kapatan siyaset dünyası haberleriyle en arkadaki bazen üç sayfayı kapatan spor haberleri arasında kenarlara sıkışıp kalmış haberler. Belki çoğunuz okumadınız bile. Üstelik adli makamlardaki kayıtlara da bakmış değilim. Yani gazetelere yansımayan daha neler oldu kim bilir. Dahası adli makamlara da yansımayan daha ne vahşilikler, zulümler olmuştur Allah bilir. Eskiden Milli Güvenlik Kurulu diye bir yapı vardı. Kendince devleti tehdit eden yüksek tehlikeler için toplanırdı güya. Bana göre bu arz ettiğim konu tam bir M G K'lık konu. Değerler manzumesi çökmüş toplumlar fiziken de ayakta duramazlar. Evrensel kanundur. Ruh ölünce beden de ölür. Diğer taraftan yeni sezonda yayınlanacak bazı dizilerin fragmanları bile kan, işkence, adam kaçırma, kız kaçırma, liseli kızların birbirlerine bıçak saplamaları motifleriyle dolu. Ve üstelik muhafazakar olduğu iddiasında olan bazı kanalların dizileri bile böyle. Yine bir T V kanalı yıl boyu sürdürdüğü kalitesiz yayınlarını iftar saatinde dahi hapishane kaçkını bazı alt seviye zümrelerinin en müptezel göbek havalarını göstererek sürdürdü. Bu bir kültür dayatmasıdır. Sizin kültürünüz ancak budur demek ister gibiler. Kimlere kaldık ya Rabbi? Kahrolmamak elde değil. Tarih temalı diziler dahi sırf kafa koparma, ekrana kan sıçratma efektleriyle dolu. Diziler aksiyon ister diyeceksiniz ama şunu da unutmayın, insanlık da huzur ister. Ülkemin insanı çok yorgun, huzur ister. Yedi asırlık bir medeniyette İznik medreseleri kuruldu. Selimiye, Süleymaniye camileri inşa edildi. Galip Dede dergahında hüsnü yani güzelliği anlattı. Arkadaşlarıyla zikirler çekti. Haylar, hular arşa yükseldi. Itri besteler yaptı. Kazasker Mustafa İzzet kağıda, taşa, tahtaya şaheserler çizdi. Sultan, mesela üçüncü Murat, muhteşem şiirler yazdı. Devrin şeyhleri bu şiirleri şerh etti vesaire. Normal hayat buydu ve bu esastı. Yani her zaman esas olan barış ve huzurdu. Savaşsa ariziydi. Kaçınılmazdı ama devamlılık ona ait değildi. İstenen bir şey de değildi üstelik. Tamamlandığında işi biten bir işlevdi.
Geleneğimizde bir vefatın ardından tutulan taziye bile üç gündür. Niye biliyor musunuz? Devam eden bir hayat var. Ona dönün. Menfi bir psikoloji, karamsar yapı devamlılık verecek bir değer değildir. Başa gelirse de bir an evvel unutulmaya çalışılır. Balkan trajedilerini yaşayarak hicret eden büyüklerimin bizlere yaşadıklarını anlatmamaları gibi. Sorduğumuzda aldığımız cevap hep, hadi dersinizi çalışın, ne olduysa oldu, size ne demeleri olmuştur. Fakat modern dünyanın film endüstrisi, medyası, güzelin, iyinin, normalin görselleştirilmesi üzerine kurulu değildir. Aykırının, kötü adamın, anormalin görselleştirilmesi daha dikkat çeker diyerek bu istisnai ve hastalıklı halleri normal ve kabul edilebilir durumlar haline getirdiler. Bunun toplum psikolojisinde yol açtığı hasarlar maalesef gözden kaçırılıyor. Her sahada olduğu gibi Türkiye'nin toplum psikolojisi de laik, dindar sert ayrımının altında mahvolup gidiyor. Din, bir taraftan bazı selefi ve modernist ilahiyatçıların elinde teolojik olarak manevi eğitim vasfından çıkarılırken, diğer taraftan maneviyat karşıtı laikler elinde siyaseten külliyen mahkum ediliyor. Sonuçları aynı olan bu müdahalelerle din, tasavvufun geçmişte icra ettiği gibi bir yaygın eğitim modeli, bir kamil insan yetiştirme modeli olmaktan çıkıp bir ideoloji haline indirgeniyor. Bu iki grubun yarattığı kaotik durumdan da kötülük prensi istifade ediyor ve bir afet gibi toplumun ruhunu karanlıklara doğru çekiyor. Ramazan'ın diğer bir veçesinden size gerçekçi tespitler naklettiğim için bana kızanlarınız olabilir. Olsun varsın. Bu çocukların niye öldürüldükleri bize sorulduğu zaman ne diyeceğiz siyasiler, hocalar, şeyhler, laikler, kemalistler ve bir cümle zevat-ı kiram? Esas onu düşünün.